Şimdi önemli bir ismi buraya davet edeceğim. Apsiyon Kurumsal ile Zaman Kazandıran Çözümler adlı oturum için Apsiyon Ürün Geliştirme Uzmanı sevgili Feyza Yıldız YURTAL sahneye geliyor. Tabii ki alkışlarınızla. Mikrofon ve sahne sizin efendim.
Merhaba.
Buyurun.
Merhabalar. Umarım keyifli vakit geçiriyorsunuzdur. Ben sunumuma başlamadan önce kısacık kariyer hikayemden bahsetmek istiyorum. Sakarya Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezun olduktan sonra yönetim bilişim sistemlerinde yüksek lisansıma devam ettim. Yüksek lisanstan da mezun olduktan sonra aslında her yeni mezun arkadaşım gibi ben de iş bulma telaşına düştüm. Ve taşı toprağı altın deyip İstanbul'a taşındım. Bu süreçte aslında iş mi bulsam, iş mi kursam ikilemi yaşarken hukukçu bir abla ve kendi şirketini yönetmek konusunda ticari tecrübeye sahip olan bir eniştenin baskısıyla bir şirket kurmaya karar verdik. Tabii hangi alanda olacak, bizi hangi sektör besler, koordine olarak ilerletebileceğimiz bir şirket yapısı nedir diye düşünürken bir siteye taşındım ve takdir edersiniz site yönetiminin bir sektör olduğunu siteye taşındıktan sonra öğrenmiş oldum. 2014 yılında profesyonel yönetim firması kurarak aslında bir kurucu ortak olarak iş hayatıma başlamış oldum. 2014 yılından 2019 yılının sonuna kadar süren bir serüvendi bu. Bu serüvenin içerisinde de yaklaşık 2000 dairelik bir portföye ulaştım ve bu 2000 daireyi tabii ki Apsiyon'la yönettim. Sadece Apsiyon'la ilişkimiz sitelerin yönetiminde kullandığım bir yazılımdan ziyade birlikte yaptığımız birçok projeyle de ilerleyen bir süreç oldu aslında. Bu 2014 yılından 2019 yılına kadar olan kariyer serüvenimde aynı zamanda Sakarya Üniversitesi'nde Emlak ve Emlak Yönetimi bölümünde site ve bina yönetimine ilişkin bir ders açtık. Ve burada sektörümüzün dinamiklerini anlatarak sektörümüze bu konuda bilgili uzman öğrenciler yetiştirdik ve tabii ki aynı zamanda apsiyon bilen öğrenciler oldu. Bugün beni sevindiren ve heyecanlandıran bir diğer durum da bu mezun olan öğrencilerden birisi, öğrencilerimden birisi şu anda aramızda. Bu konuda da ayrıca duygulu ve gururluyum. Diğer bir taraftan 2019 yılının sonuna geldiğimiz zaman ailede yaşanan bir sağlık sorunu nedeniyle refakat etmek için Antalya'ya taşınmak zorunda kaldım. Ve bu yüzden profesyonel yönetim firmasının faaliyetlerini durdurarak Antalya'ya taşındım.
Bu benim için hikayenin sonu muydu? Hayır, aslında başka bir hikayenin başlangıcı oldu. Apsiyon'la birlikte aslında Apsiyon satış ekibinde çalışarak Akdeniz Bölge Yöneticisi olarak hikayeme devam ettim bu süreçte. Bugüne geldiğimizde ise şu anda Apsiyon'un hava kontrol kulesi dediğimiz ürün ekibinde ürün geliştirme uzmanı olarak görev yapıyorum. Sizlerle aynı yollardan geçmiş, aynı tecrübelerin tadına bakmış birisi olarak bugün size Apsiyon Kurumsal Projesi'ni anlatmak üzere buradayım. Apsiyon Kurumsal Projesi'ne başlarken aslında bir şirketi tanıyalım, bir site yönetimini tanıyalım. Zaten tanıdığımız, bildiğimiz sektörler. Bir şirketin yaşam döngüsünü sağlıklı bir şekilde devam ettirebilmesi için belli bazı fonksiyonları koordine olarak ilerletmesi gerekiyor. Site yönetimi tarafına baktığımızda da aslında çok benzer fonksiyonları bir arada ve koordine şekilde ilerletmemiz gerektiğini görüyoruz. Peki profesyonel yönetimlere baktığımızda hem kendi şirketini yönetmenin ağırlığı hem de altında küçük küçük işletmeler gibi fonksiyonlara sahip olan birçok sitenin yönetimini yapmak gibi ağır bir yük ve kaos görüyoruz. Kendim de profesyonel yönetim yaptığım dönemlerde aslında bu işin zorluğunu yaşamakla birlikte iş süreçlerini yönetmekteki çektiğim acıyı bir ben ve bir Allah bilir diyeceğim ama bu kadar iddialı olmaya gerek yok. Bir de siz biliyorsunuz tabii ki burada aynı taraftan bakan insanlar olarak. Peki biz bu kaosu sizin için nasıl kolaylaştırabiliriz? Sizin şirket hedeflerinize odaklanırken hem mevcut portföyünüzü memnuniyetle yönetmenizi sağlayıp hem yeni projeler kazanmanızı nasıl sağlayabiliriz düşüncesiyle yola çıktığımızda size zaman kazandıracak çözümler, iş gücü kaynaklarınızı aktif olarak yönetebilmeniz ve memnuniyet destekli bir portföy yönetimi yapabilmeniz motivasyonlarıyla yola çıktık aslında. Çıkmış olduğumuz bu motivasyonlarla birlikte ilerlediğimiz yolda size sağlamak istediğimiz avantajlar da yeni projelerin mevcut sisteminize kolay adaptasyonunu sağlayabilmek, personellerinizin bu sitelere adaptasyonunu hızlandırabilmek, tüm projelerinize, bünyenizde bulunan yönettiğiniz bütün sitelerinize tek ekrandan iletişim kurmanızı sağlayabilmek, iş süreçlerinizi doğru ve verimli bir şekilde planlayabilmeniz, bakımlar, denetimler ve yapılacak işler gibi rutin süreçlerinizi aslında memnuniyeti arttıracak şekilde yönetmenizi sağlayacak bir çözüm üretme yolunda hedeflendik. Benim size yazılı olarak anlatacaklarım bu kadar ama arzu ettiğim şey şu, gelin hep birlikte Apsiyon Kurumsal'a bakalım. Apsiyon Kurumsal kendini anlatsın, ben de nacizane olarak seslendireyim istiyorum.
Apsiyon Kurumsal'a sitelerinizin listelendiği alanın en üstünde bulunan kurumsal sekmesinden ulaşabilirsiniz. Burada öncelikli olarak ön plana çıkartmak istediğim bir özellik ajanda yapımız. Burada hem personellerinizin iş planlarını kontrol edeceğiniz bir alan hem de kendi işlerinizi takip edebileceğiniz bir alan. Yönetmiş olduğunuz bütün sitelerin bakım emirleri, denetim kayıtları, ödenecek faturaları, hatırlatıcılarınız, kendinizin yapacağı ve kaydetmiş olduğunuz yapılacak işler planlarınızı tüm siteleriniz özelinde tek ekranda görebileceğiniz gibi siteler arasında geçiş yaparak da görüntüleyebilirsiniz. Artık not defterlerinde kaybolan bir iş planındansa günlük, haftalık ve aylık olarak ajandanız bulunuyor olacak. Yine menülerimize baktığımız zaman hali hazırda Ocak ayı yaklaşıyor biliyorsunuz. Bu en verimli zamanlar oluyor yeni projeleri kazanabilmek için. Her yeni gelen proje için tek tek tanımlar mı yapacaksınız ya da dönem içerisinde bütün projelerinizde çalışacağınız yeni bir cariyle anlaştınız. Yeni bir gelir ve gider kalemleriniz gerçekleşti bütün projeleriniz için. Bunu tek tek tanımlamak yerine tanımları aktar menüsü üzerinden seçeceğiniz veya tümünü uygulayabileceğiniz bir şekilde aktarımlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Diğer bir taraftan personellerinizle ilgili bir yetki durumu var. Bu yetki durumunda yeni gelen personelleriniz olabilir, işten ayrılan personelleriniz olabilir. Bunları mevcut sisteme ne kadar hızlı adapte ederseniz iş süreçleriniz de o kadar hızlı ilerleyecektir. Örnekte de gördüğünüz üzere mevcutta bulunan bir personelinizi burada kaynak personel olarak seçerek yeni gelen personelinize bütün sitelerinizde veya seçeceğiniz sitelere seçtiğiniz kaynak kişinin yetkisiyle o sitelere yetkilendirebiliyor olacaksınız. Diğer bir güzel özelliğimiz de tek ekrandan bütün portföyünüzde bulunan site sakinleriyle iletişim kurabiliyor olmanız. Burada ister aylık hatırlatmalar olsun, ister özel gün hatırlatmaları olsun, iletişim menüsü altında bulunan e-posta, SMS ve daha teknolojik bir iletişim kanalı olan mobil bildirimle gönderimlerinizi yapabiliyorsunuz ve Apsiyon üzerinden yaşadığınız deneyimden hiçbir farkı yok. Burada istediğiniz siteyi seçerek ya da tüm sitelerinizi seçerek belirlediğiniz gruplandırmada site sakinlerinizle iletişim kurabilirsiniz. Yine sizlerden yoğun olarak gelen taleplerden birisi tek ekrandan duyuruların yayınlanmasıydı. Özel günlerde ya da bölgesel olarak sitelerinizde yapacak olduğunuz duyurularınızda yine kurumsal ekran üzerinden seçtiğiniz sitelere veya tüm sitelerinize tek seferde duyuru yayınlayabiliyorsunuz ve bu duyuru yayınlama adımları da yine Apsiyon deneyiminizle aynı deneyimleri taşıyor olacak. Bu şekilde de yine bütün site sakinlerinize duyurularınızı bildiriyor, paylaşıyor olacaksınız.
Diğer bir özelliğimiz de operasyon menüsü altında bulunan iş takibi kayıtları. Bütün sitelerinizle ilgili oluşturulmuş veya oluşturmuş olduğunuz iş kayıtlarını öncelik sırasına göre değerlendirerek aslında bir proje yönetimi deneyimi size kazandırmış olacak. Buna göre de iş planlarınızı ilerletebileceksiniz. Sözleşmeler sizler için önemli olan aslında süreçler. Burada sözleşme süreci bitmek üzere olan kayıtlarınızı görebilirsiniz bütün siteleriniz için ve almak istediğiniz bir aksiyon varsa sözleşmeyi devam ettirmek ya da feshettirmek yine tek ekrandan görüntüleyebiliyorsunuz. Zamanında yapmamız gereken işlemler var. Tebligatlar gibi, toplantı tarihleri gibi. Bunları da yapılacak işlerde aslında bütün sitelerin içinden kaydetmiş olduğunuz yapılacak iş kayıtlarını görebilirsiniz ya da personellerinizin kaydını gerçekleştirebilirsiniz. Raporlar da aslında siz yöneticilerin sitelerin akıbetiyle ilgili kısa zamanda doğru bilgilere ulaştıracak olan parametreler. Yine kurumsal ekranda bulunan konsolide raporlarla bütün yönetmiş olduğunuz sitelerle ilgili istediğiniz parametreleri seçerek tek siteniz, birkaç siteniz veya bütün siteleriniz için istediğiniz raporları alabiliyor, erişebiliyor olacaksınız. Genel anlamda kapsamı burada hem bütün sitelerinizi tek ekranda görebilmeniz, tek ekrandan yönetiminizi sağlayabilmeniz ve erişim sağlayarak hem personellerinizin iş süreçlerini takip edebilmeniz hem de herhangi bir zaman kaybı ve hak kaybına uğramadan periyodik düzenlerinizi, periyodik işlerinizi takip edebilmeniz üzerine bu amaçla kurulmuş olan bir yapı Apsiyon Kurumsal. Şu anda benim anlatacaklarım aslında genel olarak bu şekilde ama sanmayın ki Apsiyon Kurumsal bu şekilde tamamlandı. Biz planlarımızda Apsiyon Kurumsal'ı geliştirmek ve daha çok işinizi kolaylaştırmak üzere birçok iş planını işlemeye başladık, geliştirmeye başladık bile. Ama bugüne bu kadar benim anlatacaklarım. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Keyifli zirveler.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.